Yolculuğa çıktık. Çöldeyiz. Devemiz var. Devemizin üzerinde de ne var? Yiyeceğimiz var, içeceğimiz var. Gölgeleniyorsun. Deven o anda sen uyuyorsun. Bir bakıyorsun deve gitmiş. Yol uzun, menzil uzun. Çöl şartları, çölde böylesin. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, adam işte yola çıktığını düşünün o adamın. Yolculuğunu ediyor. Bir bakıyor ki devesini görüyor. O adamın sevinci ve mutluluğu neye bedeldir? Ölmemeye bedeldir. Adam çok seviniyor. Neden? Çünkü suyunu buldu, yiyeceğini buldu, hayvanını buldu, yoluna devam edecek. Adam çok güzel bir şekilde seviniyor. İşte diyor o adamın sevinci ne ki? Allah diyor bir kulun tevbe etmesine, günahlarından dönmesine o kuldan daha çok seviniyor. Rabbim ne yüce ya. Yani Allahu Teala bizim günahlarından dönmemiz için, tevbe etmemiz için bekliyor. Kulum günahından nedamet duysun, pişmanlık duysun ve benim huzuruma gelsin. Ya Rabbi desin. Ellerini açsın. Allah'ım beni affet. Ben pişmanım, günahlarım çok. Hiç fark etmez günahlarının ismi soy ismi neyse. Ama önemli olan içtenlikle ve samimi bir şekilde tevbe etmiş olduğun o günahlarına tekrar dönmememizi Rabbimiz bizlerden istiyor. İşte o adamın sevincinden daha çok Allahu Teala bizim kendisine tevbe edip dönmemizi istiyor.